Yayın geliyor mu bakalım. Discord'u kapatalım. Şunu düzenleyelim. Habbo Ejderha L T D geldi diyelim. Fotoğrafını hemen şu Puyakupla'ya girelim. Şunu iki dakika indir. P N G diye değiştirelim abi. Koyalım. Tamam. Yayın açık. Ben hatta gidip söyleyeyim. Bu yan hesabım bu arada. Mobilden alacağım için mobilden de bir video çekeceğim. Yayın açık diyeceğim. Yayın açık diyeceğim. No ve krediyi görecekler abi gelsin. Tamam, yazdım. Benden bu kadar abi. Bakalım. Şu an iki kişi var. Telefondan da video çekeceğim şey için. Mobilde nasıl alınıyor? O yüzden sesi de bir kontrol edelim. Ses tamam. Ses de var. Ben odama gidiyorum oyunda. Son kez bir daha yayın açık diyeceğim. Hop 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 hop. Ayarlıyorum. Tamam, yayın açık bir daha yazdım. Ee, odadan duyursanıza. Aynen bak, bir adet geliyor, onu da sen alıyorsun. Ben odamdayım. Çünkü kasmasın abi. Boşu boşuna şey olmasın. Garantiye alalım biz. Şimdi son on dakikaya girdik ve kaç adet geliyor ona bakacağım. Ee, daha eklenmemiş nadire kısmı. Ee, bu sayfayı yenileyelim her zamanki gibi. Bakın hala sıfır adet gösteriyor. Daha hiçbir şey belli değil. Bakalım yüz seksene mi gelecek yoksa daha az mı gelecek? Onu öğreneceğiz işte. Onu öğreneceğiz. Daha hala belli olmamış abi. Bakalım son bir beş dakikaya kadar gençler. Ben odamdayım.
Hı. Yan hesaptan da yaptım. otuz kanka otuz altı yetmiş iki cidden beklenmiyor. üç dakika önce bir şey atmışlar. Ne diyor? Aynen, dakikaları mı sayıyorsunuz? Evet. Bakalım abi kaça gelecek? O önemli. Bana dakikayı bırak şimdi. Kaç krediye gelecek bu? Bana onu söyleyin ya fansteler. Son dokuz dakika bu arada. Lan açık arttırım hani açık ha. Arkadaşlar birazdan P C'ye geçeceğim ve no'lara bakacağız. Kaça gelecek? Yani hangi no'ları çekmişiz ona bakacağız. Telefondan alacağım için göremiyorum. Bir de beta'da değilim, güvenemiyorum. Şimdi nasıl olacağı hakkında da bir fikrim yok. O yüzden ben eski sistemden devam. Bilmiyorum, bana da yedi yüz elliye gelecek gibime geliyor ama. Aa, telefonda dondu lan oyun. Heh, açıldı açıldı. Aa, eklenmiş sınırlı sürümlü adres sekmesi. Ben bir daha bir çık gir yapayım ki donmasın abi. Bu biliyorsunuz mağaza telefonda çok garip donuyor. iki üç dakikaya sızıyor gençler. iki üç dakikaya geliyor L T D'miz kaç krediye gelecek. Şimdi ben sizi uyarıyorum, sonra millete yalan haber yapmayın. Eğer bu Portekiz ve Brezilya yazılarında üç yüz geliyorsa demek ki bize yüz seksen. Eğer bu fanstede yani komu kapsıyor burası. O yüzden eğer burada şey görürsek, bu ne oğlum? Gir abi fansteye. Heh. Gençler eğer burada dört yüz seksen adet görürsek demek ki yine yüz seksen adet. Yani bu iki fanstede de dört yüz seksen ve üç yüzün altını gördüğümüz an bize de az geliyordur demektir. O yüzden ben de bir heyecan var. Acaba kaça gelecek abi? Kaça kaça? Bana onu söyleyin ya. Tam on sekiz. Aynen, telefon daha hızlı. Evet. Telefon daha hızlı. Ya mobilden çünkü abi aldığın zaman ikinciyi alana kadar bitiyor ve çok kişi abandığı için tükeniyor. Aha, az geliyor. bin krediye geliyor L T D. L T D bin krediye geliyor ve yüz seksenin altında geliyor. yüz seksenin altında geliyor. bir K abi, bir K. bir K'ya geliyor. Oha, bir K'ya geliyor ve yüz seksenin altında geliyor.
Abi bir K'ya geliyor L T D. bir K ve yüz seksenin altında gençler. yüz seksenin altında geliyor. Ben o yüzden P C'ye geçiyorum. Çünkü bunu alacak göt çoğu insanda yok. Çıkalım abi. Ben Facebook. Yok abi, ben mobil alacaktım ama bir K no'yu gör kaç adet geleceğini bilmiyorum. O yüzden bugün P C oldu. Kapatalım abi. Aa, yanlışlıkla şeyi kapattım lan. Bir daha aç Habbo'yu. Ben malım ha. Ulan yahu ne salak adamım ben ya. Abi, heh, Habbo Launcher. Gel buraya. Kopyala. Şunu kapat. Başım döndü ya. Oha beyler, bir K'nın alt bir K'ya geliyor ve dört yüz seksen adetin altında geliyor. Ay dört yüz seksen diyorum ya, ben koma gitti kafam. yüz seksenin altında geliyor. İlker'in oda dolu. Çıksanız iki dakika gireyim beyler. Teşekkür ederim bana bu iyiliği yaptığınız için. bir K'ya geliyor yüz seksen altı. Oğlum yazamıyorum. bir K'ya geliyor. Beyler ama söylendi. bir K ben duydum ama dedim bir K ne abi ya? Bu L T D uçacak o zaman. Söyleyeyim. Geri gel. Hadi bu siteye kaç gidiyor acaba? Şimdi bakın dört yüz seksenden üç yüz altmış çıkardığımız zaman şöyle bir hesap makinesi yapalım gençler. Eğer konu üç yüz altmış adet gidiyorsa yüz yirmi no düşük abi. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkar, altmış adet geliyor. Benim tahminim altmış adet. Eğer oranlar böyle düşerse, hani komda yüz yirmi adet düştü, T R'de de yüz yirmi adet düştüyse altmış adete bir K o zaman oluyor. Kanka abi çok heyecanlıyım şu an. Şu an harbi çok heyecanlıyım. Mobilden alacaktım. Adeti göremediğim için P C'den alacağım şimdi. iki adet çekeceğim beyler. iki adet çekeceğim. Hatta üç adet bile çekebiliriz eğer altmış adet geliyorsa. Yayındakiler ne diyor?
Hadi abi. Hazır mısınız? Son üç dakika. Bakın beyler, buraya da iki yüz yirmi beş adet random düşürmüşler. Yani yüz adet gelebilir. O teoremi unutun benim. Bakın üç yüzlü iki yüz yirmi beşe düşürmüşler Portekiz sunucusu için. Komada üç yüz altmış adet. Haydi bakalım, T R için niye uğraşmıyorlar abi buna? Bir fansite baksa ya bize kaç gelecek diye. Habbolar nokta com. Abi bir uğraşın ya. Ee, bir K'ya geliyor adet altmış yüz yirmi arası. Evet, bir K'ya geliyor. Koma üç yüz altmış adet T R belli değil. Bak oğlum, üç yüz altmış adet. Ben niye her yayında uyarıyorum abi? Ben neden her yayın uyarıyorum milleti? Diyorum üç yüz altmış adet başka sunucuya. E, sakin olun, bakın son iki dakika kalmış. Yayındakiler ne diyor? yüz gelir. Ben kapatıyorum fan sayfaları artık. Çünkü artık belli oldu. bir K'ya geliyor abi. İlker'in odada mı çeksek ya? İlker'in oda şanslı mıdır beyler? Ha? Yoksa tüyelim mi buradan ha? İlker'in odada No on yedi çekmiştik. Şimdi de baş çekeriz. Değil mi? Kendi odama mı gitsem? Yok ya, ben kendi odama gideceğim. Ama yok, sonra buraya geri giremiyoruz ki anasını ya. Zaten tükenmeyecek abi hemen. Ya yüz seksen adet gelse ben mobilden beş tane çekiyordum hazır da. Şimdi No'yu da bilmediğim için görmeden alacağım. Belki bize komdan daha çok vermişlerdir. Yani bilemeyiz abi. Hiç bilemeyiz. iki yüz adetse hiç almam, ben söyleyeyim, buna giremem ben. yüz seksen adete bir K ben vermem abi. Ben söylüyorum. Kaç tane saniye var lan? Son otuz beş saniye var. Son yirmi. yirmi, on dokuz, on sekiz sayın abi sayın. Hoppala hoppala.
Son beş, dört, üç, iki, bir ve saat altı. Teşekkür ederim. Bakın yüz otuz beş adete iki adet çektim. yüz otuz beş adete çekilir abi iki adet. Şimdi yalan yok. Hatta bir tane daha çekelim. Yok, iki tane kafi abi. iki tane kafi. Ve no kırk beş ve yüz altı abi. Bence kafi. Hatta kar edebileceğimiz için bir tane daha alalım. üç adet L T D ve No doksan bence kafi abi. Ben bunları güzel bir fiyata satarım. Videoda uzun olmasın, yayın da uzun olmasın. Söz verdiğimiz gibi aldık. Yayını kapatalım abi. Diğer L T D videosunda Eylül'de.